Merhabalar. Şimdi daha önce bir önceki videoda bahsettiğim gibi for döngüsünden sonra while ve do keywordleriyle kullandığımız while döngüsünü e, işleyeceğiz. Burada İngilizce kelimeden de anlaşılacağı gibi e, while bir şey olurken while true, while false gibi e, bir deyimden aslında yola çıkılarak yapılan bir döngü. Burada çok basit bir yapısı var. While ve sonrasında gelen bir değişken, bu genelde bir e, bool tipinde bir değişken de olabilir veya bir koşul da olabilir. Bunun içerisinde parantez içerisinde bir karşılaştırma işlemi de olabilir. Örneğin işte counter büyüktür on veya while e, i küçüktür on gibi e, veya while check diye burada bir bitimiz mesela check değişkeninin durumu bir ise burayı sürekli koşturan bir e, komut yapısı var. Bunu da kullanırken çok dikkatli olmak gerekiyor. E, programınızı sonsuz döngüye sokabilirsiniz. P L C Watchdog'dan stop'a düşebilir, hattınız durabilir. O yüzden bunları kullanırken oluşabilecek ihtimalleri çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Şunu da e, hemen baştan söyleyeyim. Burada yaptığınız değişkenin durumunu gidip while'ın sonrasında değiştirmeye çalışırsanız hata olur. Çünkü program buraya girdikten sonra buradan çıkamayacak. Buradan çıkması için sürekli başa dönüp şu bitin durumuna ve buradaki instruction'ın, buradaki koşulun durumuna bakacak. Burası geçerli mi değil mi diyor diye. Burası geçersiz olana kadar bu şekilde kontrol eder. Dolayısıyla eğer while'ın bitişinden sonra siz gidip eğer check değişkenine eşittir false derseniz bu hiçbir zaman gerçekleşmez. Çünkü buradan hiç çıkamayacak. Ha, programın başka bir yerinde e, bir interrupt geliyordur o anda. Orada bunu sıfıra düşürürsünüz. O olabilir. Ama bu, bu kodun içerisinde, yani bu bloğun içinde while'ı koşturduğunuz yerde e, end while'dan sonra bunu yaparsanız, e, bu biti değiştirmeyi deneyip bu döngüyü sonlandırmaya çalışırsanız bu mantıklı olmaz. Nasıl yapacağız? While'ın içinde yapabilirsiniz. While'ın sonunda bir karşılaştırma yapıp işte check eşittir false dersiniz. Bu false'a düşünce bu döngüden artık çıkar. Veya ne demiştik daha önceki örnekte e, for'dan çıkarken exit vardı veya return vardı. E, bunları kullanabiliriz. Örnek olarak da hani nasıl çalışıyor görmek açısından örneğin while calculate eşittir true diye bir burada koşulumuz var. Bu arada şu true'yu atabilirsiniz. Eşittir true'yu. Sadece değişkenin adını da yazabilirsiniz. Eğer bu bir bitse, bir bool tipindeyse. While calculate dediniz. Bu bitin durumu bir ise burası sürekli e, şu arada koşup duracak. Eğer burası true ise programımız şu while ve end while arasında sonsuza kadar dönecek. Burası false olana kadar. Burası false olduğunda ise bu andan itibaren while'ı bitirip e, while'ın sonundan end'e, end while'dan devam edecek. Yani burası false olduktan sonra while'e hiç girmiyor. Burası false'sa end while'dan programımız devam ediyor. Burası hiçbir zaman işlenmiyor. Şimdi örnekler üzerinden gidersek yine e, daha iyi anlaşılacak. Evet, burada yine basitçe bir while döngümüz var. Daha yakından görebiliriz. E, bunu oluşturmak için kolayca yukarıdaki kısa yolu kullanabiliriz. While'a tıkladığınızda direkt kendisi burayı oluşturuyor. Şuraya condition kısmına herhangi bir şey yazabilirsiniz. Yine hemen bir tane örnek yapalım. Örnekle başlayalım. Şimdi counter diye bir değişkenimiz olsun. Şöyle diyelim. While counter küçüktür.
yüz diyelim. Küçüktür yüzden. Bu arayı koştursun. Do dedikten sonra artık burası işleyecek. Burada da şunu yapabiliriz. Her defasında counter'ı bir arttıralım mesela. Counter artı eşittir bir dedik. Bu şekilde yaptığımızda ne oluyor? While'ın içerisine geldi. Counter'ın değerine baktık. Counter normalde e, sıfırla başladığını düşünelim. Hatta şuraya şey yapabiliriz. Yine counter'ı sıfırlayalım şurada. Yanlış olmasın. Daha sonra buraya gelecek. Sıfırdı burası. Bakacak diğerine yüzden küçük mü? Evet. Burayı bir arttıracak. Sonra end while'dan tekrar while'a dönecek. Bakacak koşulun durumuna. Yüzden küçük mü? Evet. iki, üç, dört ne zamana kadar? doksan dokuz oldu. Girdi. bir arttırdı. yüz oldu. yüz olduktan sonra artık devam etmeyecek. Yani counter'ımız yüze kadar sayacak. Buradan da counter'ın durumunu kontrol edebiliriz. Bunu bir hemen compile edelim. Evet, compile'da bir hatamız yok. Şimdi bir yükleyelim. Evet, programı yükledik. Buradan daha iyi görebiliriz. Yine start value'ları gizleyelim. Şimdi şuradan execute'u bir verip bakacağım. Bloğu çağıracağım sadece bir kere. Yükselen kenarda. Bakın, counter'ım direkt yüz oldu. Neden? Burada while döngüsüne girdi bloğun içerisinde. Ee, her defasında counter bir arttırdı. Ee, yüzde eşit olduktan sonra, yani yüzden küçük olduğu sürece buraya girdi. yüz olunca artık burayı koşturmadı ve çıktı. Bloktan çıktıktan sonra şu an buraya bir daha gelmedi. Neden? Çünkü şurada yükselen kenarla burayı çağırdığım için bir daha buraya gelmedi. Şimdi bunu daha iyi anlamak için hatırlarsanız şöyle bir tane bitimiz vardı. Onu tekrar kullanalım. End of neydi? Block bit diye bir şey vardı. Eşittir true diyelim. Bunu büyükleyeyim. Ya bloğun buraya sonuna gelip gelmediğinden emin olalım. Bunda bakın şu anda bu bit false. Şurayı sıfırlıyorum. Ondan sonra tekrar şuraya bir execute verelim. Verdiğim anda bakın end of block bir oldu. Yani aslında while'dan sonra buraya da geldiğini görüyoruz. Şimdi e, farklı örneklerle bunu iyice pekiştirelim. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Buraya şöyle bir şey yaptığımızda e, nasıl bir şey oluşuyor onu bir gösterelim. Neydi? Check miydi? Check diye bir bitimiz vardı. Bu bit geldiği sürece bu while döngüsü şey olsun. Counter sürekli arttırsın. Hatta burayı da end of bit, bu da böyle kalsın. Ee, şimdi bu biti de şuradan elli bir yapacağız biraz sonra. Şu yaptığımı büyükleyeyim. Şeyi göstermek istiyorum. While'a bir kere girip bir daha hiç e, çıkmamasını sağlarsak programın nasıl cycle e, watchdog'dan e, uzun cycle'dan dolayı stop'a düştüğünü de hani bir görün, onu da göstereyim. Şunu false yaptım. Counter'ı sıfırladım. Şimdi şuraya da birazdan bir vereceğiz. Execute'u keselim. Yükselen kenar zaten. Daha henüz vermedik. Şimdi e, şu anda check biti false. Ben bunu true yapayım.
True yapayım. Şimdi ben bakın check'i true yaptım. Execute'u verdiğim anda bir kez, yani bir yükselen kenar olsa dahi bu blok main F P çağrılacak. Bu bloğun içeriği neresi? Burası. Burası koşacak. Ne olacak burada? Önce counter'ı sıfırlayacak. Sonra e, check'in durumu bir olacağı için while döngüsü koşmaya başlayacak. Counter sonsuza kadar artacak sürekli. Ne zamana kadar? Şu bitin durumu sıfır olana kadar. Ama bit şu hiçbir zaman sıfır olmazsa bu sonsuz döngüde kalacak ve şunun hiçbir zaman bir olmadığını göreceğiz. Gelin deneyelim. Geldim buraya, execute'ü bakın verdim. Şimdi aslında burası koşuyor. Bu blok koşuyor. Ee, biz execute'u verdik. Verdiğimiz anda bu blok çağrıldı. Ama biz sayının arttığını göremiyoruz. Çünkü cycle'ın sonuna hiç gelemediği için, şu an while'ın içinde olduğu için bu counter'ın değerini bloğun çıkışında veya bloğun içerisinde güncellenmiyor. Ee, şu anda döngünün içinde bunu yapıyor ve ben bunu göremiyorum. Bunu ne zaman görürüm? Programı şuradan kurtarabilirsem, buradan koşmasını durdurabilirsem görürüm. İsterseniz deneyelim. Şuradaki check bitini false yaptığım anda bakın direkt counter kaç olmuş? altı bin yüz yetmiş dört olmuş ama bu, emin olun, bu kadar değil. Ee, bu bir yerde denk geldi buna. Neden? Çünkü integer bir sayı. E, otuz iki bin yedi yüz altmış beşten sonra ne olacak? Tekrar sıfıra dönüyor. Ee, veya integer olduğu için e, eksi eksiye de gidebiliyor. Dolayısıyla bu herhangi bir yerde durmuş, e, defalarca başa dönmüş olabilir. Yani milyonlarca kez belki döndü. Çünkü buradaki cycle sürem çok kısa aslında. Bu arada şeyin true olduğunu da gör, görüyoruz değil mi? End of block'un. E, ne zaman true oldu? Ben check'i false'a düşürdüğüm anda, false yaptığım anda burası false olunca ne oldu? While e, döngüden çıktı ve bunu bir yaptı, bitirdi. Yükselen kenarla girdiğim için sadece bir kez döndü. Eğer ben bu programı sürekli çağırsaydım burada açık kontakla, bu her defasında gelip buna bakacaktı. Bunu bir yaptığımda tekrar bu sonsuz döngüye girecek. İsterseniz şunu da deneyelim. Ve tekrar sıfırlayayım. Şunu da sıfırlayalım. Şöyle yapalım bu defa. Check'i yine bir yapayım. Şu anda while döngümüzün koşulu bir. Ee, şimdi bu defa şeyi yine şuradan yükselen kenarı bir vereceğim. Ctrl F üç, Ctrl F iki verdim şu anda, o yeşil göremiyoruz çok hızlı olduğu için ama verdim. Şimdi burası koşuyor ee, ve yaklaşık bir altmış saniye sonra falan C P U e, Watchdog'dan stop'a düşecek. Evet, bakın C P U stop'a düştü. Zaten stop'a düşünce counter'ın değerini görebildim. Çünkü burada artık burada e, kurtuldu. C P U stop'a düşerken buradan çıkıyor. Yani buradaki takılmadan artık bir şekilde kurtuluyor ve e, görüntüleme olarak e, online bilgi buraya aktı. Dolayısıyla şuradan online diagnostic'e gelip bakarsak, tabii siz şuradan daha iyi göreceksiniz C P U'nun stop'ta olduğunu. Şuradan göstereyim. Online diagnostic'e gelirsek burada diagnostic status, buraya bakarsak bakın ekranı aslında tek ekran yapalım. Time error bakın. C P U change to stop. No O B processing. Maximum program cycle time exceed. Yani eğer while döngüsünü ım, gerektiği gibi kullanmazsak, yani dikkatli kullanmazsak o zaman e, bu tarz şeyler oluşabilir. İstemediğimiz durumlar oluşabilir ve sonsuz döngüye girip bu şekilde e, kalabilir. C P U stop'a düşebilir. Bu da bizim hattımızı durdurabilir. Çok istediğimiz bir şey değil. E, yine başka bir örnek yapalım while ile ilgili. Örneğin yine bizim i değişkenimiz vardı. Şöyle diyelim. While i küçüktür bin diyelim. İ artı artı. Şurada da i'yi sıfırlayalım yine döngünün başında. İ eşittir sıfır olsun. Daha sonra binden küçükse, i binden küçükse i'yi arttıralım yine. Artı eşittir birer birer artsın. Ama şunu yapalım şurada. If diyelim. I eşittir iki yüz yirmi iki atıyorum. Then i iki nokta eşittir bin diyelim. İ'ye direkt bin burada atayalım. End if. Bakın şeyde hatırlarsanız for döngüsünde e, for döngüsünün indeksine müdahale edemiyorduk. Program compiler hata veriyordu. Örnekte yapmıştık. Burada bakın while'da index diye bir şey yok. Burada bir koşul var. Buraya herhangi bir şey de yazabilirim. Değişken de yazabilirim. Sabit de yazabilirim. While true diyebilirim. Sonsuza kadar döner. E, buraya yazdığım değişkenle oynayabiliyorum. Bunu manipüle edebiliyorum. Bu da bana, bana bir avantaj sağlıyor. Yapacağım örneklerde daha ileride göreceksiniz. E, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyacağız veya ihtiyaç duyduğumuzda for'la yapamadığımız için while'la nasıl çözüyoruz onu da göstereceğiz. Burada nasıl çalışacak? İ sıfırladık burada bloğun girişinde. İ binden küçükken burası koşacak. İ bir arttırdı. iki, üç, dört sürekli burası koşacak. Burası hiç true olmayacak bitene kadar. Ne zaman i iki yüz yirmi iki olduğunda o zaman gelip i'ye bin atacak. İ'ye bin atınca bir sonrakinde gelecek, buraya bakacak. Ha, i artık binden küçük değil, bin olmuş. Dolayısıyla burayı true yapıp çıkacak. E, bu şekilde hani müdahale de edebiliriz. E, veya hani şuradaki değişkenle oynamak yerine şey de yapabiliriz istersek. Exit veya return diyerek bloktan da yine çıkabiliriz. Yine bu örneği de bir yapalım. P L C'de run'ı alalım. Evet. Şimdi check'i kullanmıyor zaten. Burada bizim için e, önemli olan i'ydi. Ha, bu arada tabii i'yi eski örneklerde şey yapmıştık hatırlarsanız. Temp'ti. Şimdi temp olmasın. E, temp olmasının bir zararı var mı? Yok, yine temp olabilir ama burada görüntüleyebilir miyim? Emin değilim. Temp'i burada göremiyorum. O yüzden ben bunu şeye alayım. Şuradan alalım. E, statiğin içerisine atalım ki hani görüntüleyebilelim. Şimdi böyle daha iyi, en azından i'nin durumunu görebileceğim. Burada yapmamız gereken sadece yine şuradan yükselen kenarla bloğu bir kere çağırmak. Buradan geldim. Kontrol F iki yaptım. Gördüğünüz gibi bakın i hemen bin oldu zaten. Ee, tabi buradan birer birer giderken iki yüz yirmi ikiyi görünce direkt e, buna bin atadı ve bitirdi. Hatta bunu işleyip işlemediğini şuradan anlayabiliriz. Bloğun sonuna geldi, burayı true yaptı bitirdiği için. Ama istersek şöyle bir şey yazarsak e, oradan da anlayabiliriz. İ'ye bin attıktan sonra buraya e, return deriz. Return deriz. Bu şekilde yaparsak şu hiç çağrılmayacak ve true olmayacak. Buradan da şeyi anlayabiliriz. Yani yazdığımız if koşulu da gerçekten çalışıyor mu? Onu da görebiliriz. Hemen tekrardan i'yi sıfır atalım. Geldim buraya.
Şurayı tekrar bir veriyorum. Tık, bakın bu false'ta kaldı bu sefer. Az önce true olmuştu. Ama i yine bin oldu. Yani i burada bin, bin oldu. RETURN dedi. Şeyden çıktı. Bloktan çıktı. Ama e, burayı işlemedi. Çünkü buranın sonuna gelmedi. Return'ü gördüğü anda bloktan çıkıyordu hatırlarsanız. Yani i'yi de manipüle edebilirim. İ'yi manipüle edersem bu defa döngüyü bitirir. Başa döndüğünde tekrar bakın, ha i binden küçük değil artık. Dolayısıyla burayı işlemez. Şuraya atlar. Buraya atlar, buradan devam eder. O zaman burası true olur. Zaten bir önceki cycle'da true olmuştu. Neden? Buraya dokuz yüz doksan dokuz iken geldi. İ'yi bir arttırdı. İ bin oldu. E, veya pardon iki yüz yirmi iki iken geldi. iki yüz yirmi bir iken iki yüz yirmi iki yaptı i'yi. If koşulu baktı iki yüz yirmi iki, evet, o zaman i'ye bin atadı. Şurada return olmasaydı eğer i'ye bin atadığımız için, i'nin değeri bin olduğu için buradan devam edecek. While'ın sonuna geldi. Başa dönecek tekrar. Başa geldiğinde bakacak, ha i binden küçük değil artık. O zaman şuradan devam edip burada true yapacak. Bu şekilde e, çalışıyor. Yine başka bir örnek yapalım. Şurayı temizliyorum. Şurayı da temizleyelim. Kalsın burada. Veya çok önemli değil. Bu defa farklı bir şey yapalım. Bu defa bir array işlemi yapalım. Yine valve'lerimiz olsun. Önceki örneğe benzer bir şey olsun. Valve'lerimiz olsun yine. İşte array birden bine kadar valve'imiz var. Valve bir, valve iki böyle gidiyor. Ondan sonra şuraya da şey diyelim. Counter yerine number of valves diyelim. Integer bir değer olsun. Ee, daha sonra şöyle bir şey yazalım. Diyelim ki eğer ekrandan girilsin bu sayı, number of valve sayısı. E, girilen sayı kadar e, sıfırdan birden başlayıp girilen sayı kadar valve'i on veya off yapalım. E, default olarak. Diyelim bir resetleme veya hepsini çalıştırma işlemi olsun. O zaman şöyle yapacağız. While diyeceğiz. Şu i'yi tekrar temp'e alayım. Hani indeks amacıyla kullanacağım bu defa. Şuraya atalım tekrar. Şimdi geldim buraya. Öncelikle yine i'yi sıfırlıyoruz. Eşittir sıfır. İ'ye sıfır attım. Geldim buraya. While dedim. I küçüktür number of valves. Yani while koşulu neye bakacak? Şuradaki koşul cümlesine bakacak. Pardon. Şuraya bakacak. İ'nin number of valves'ten küçük olup olmadığına bakacak. Eğer böyleyse burayı koşturacak küçük olduğu sürece. Ben diyeceğim ki number of valves e, i iki noktası eşittir e, true diyelim mesela. Daha sonra number of değil, pardon, valves olacak, kusura bakmayın. Valve'lerimi boolean valve'ler true yaptım. Daha sonra da geleceğim buraya, i'yi bir arttıracağım her defasında. İ artı eşittir bir diyeceğiz. Ne yaptık? Valve'lerin valve bir true, valve iki true, valve üç, sürekli i'yi bir arttırıyorum. Ne zamana kadar? E, i number of valves'ten küçük olana kadar. Eğer i number of valves'e eşit olduğunda, örneğin dedim ki yirmi tane valve'i true yap. Number of valve'e yirmi girdim. I yirmi olduğunda artık bu blok koşmayacak. Ee, bunu da yükleyip deneyelim.
Şimdi örneğin number of valves on dedim. on tane valve'i true yapsın bana. Valve'lerim nerede? Burada. Hepsi false gördüğünüz gibi. Ve burada da end of block bitim var. O da false. Yani henüz e, gerçi onu yazmamışız, onu da yazalım. End of işte true, buranın koşup koşmadığını da görelim. Bu arada şuna çok dikkat etmek lazım. İ'yi bakın sıfırladık. Ee, ilk while'a girdiği anda i sıfır ya ilk döngüde. Şimdi valve i dediğimiz yani valve'in sıfırıncı indeksindeki array'in ilk sıfırıncı adresine bakıyor ama e, biz valve'leri birden başlattık. Ona dikkat edin. Sıfır diye bir şey yok. Yani valve sıfır yok. O yüzden adres hatasından P L C stop'a geçer. Ona dikkat edin. Ee, o yüzden şurayı bir yapmamız lazım. İ'yi birden başlatacağız. Ee, daha sonra bu şekilde gidecek. Şunu şöyle yükleyelim. Bakın ne demiştik? Number of valves. Mesela on tane valve'i true yapsın. Bu arada şeyi de görün. Şu bitimizin durumu false. Hatta o biti de yukarı taşırsak daha güzel olacak. Görüntü açısından sürekli aşağı in yukarı çık yapmayalım. Şunu şuradan keseyim. Şuraya atayım. Şuraya atarsam daha güzel olur. Şurada gözüksün. Heh, bu şekilde yükleyelim. Sürekli in aşağı bak olmasın. Hemen array'in üstünde daha güzel gözükecek. Evet. Şimdi end of block bitimiz false. Valve'lerimiz sıfır. Number of valve on taneyi true yap dedim. Geldim execute'u veriyorum. Bakın dokuza kadar oldu. on tane olmadı. Tam istediğimiz gibi çalışmıyor. O yüzden burada şuna dikkat edeceğiz. Küçük eşittir diyebiliriz. Küçük eşittir dersek istediğimiz sayıya denk gelecek. Bunu böyle yaparsak tekrar şurada bakın execute'u bir verip keselim. F üç, F iki. Bakın on tane oldu. Örneğin on beş tane valve'i true yap. Geldim buraya. Ctrl F üç, Ctrl F iki. Bakın on beş tanesi true oldu. Bu böyle aşağı doğru gidiyor. Şeyi de şuradan görebiliyoruz. End of block e, true oldu. Yani her seferinde koşuyor. Şunu false'a çekeyim. Tekrar geldim. on beş değil de yirmi tane valve olsun. Tekrar şuradan Ctrl F üç, F iki yaptım. Bakın yirmi tane valve ve bu blok bitimde tekrar true oldu. Bir başka örnek olarak şunu da yapabiliriz. Mesela buradan valve'leri true yapmasın da e, bir tane bit ekleyelim, ona göre alsın. Kendimiz belirleyelim. Örneğin şuraya burada bool'umuz var. Check var diye bunu şey diyelim. E, valve assignment ve valve status diyelim. Bool tipinde olsun. Daha sonra buraya geldim. Valve statüsü buraya assign edelim. Bunun durumunu buraya atalım. Bunu da ben buradan girerim. Daha sonra tabii şuraya bir update block call diyeceğiz. Ondan sonra bir yükleyelim. Tekrar bakarsak. Şimdi number of valve on diyelim. on tane valve'i. E, valve status false'muş. Bunu true yapalım. Valve statüsü true yaptım. on tane valve'i true yap demek istiyorum aslında. Geldim. Şuradan bir çağırıyorum. Bakın on tane valve'i true yaptım. Valve statüsü, e, valve statüsü false'a çekelim. Sonra tekrar çağıralım şu bloğu.
F üç, F iki. Bakın on tanesini false yaptı. Yani false true'yu da buradan dinamik olarak ayarlayabiliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi şey aslında o kadar da e, karmaşık değil. Yani while döngüsünde mantık olarak çok basit. While'ın içerisinde yazdığımız şuradaki koşul doğru olduğu sürece burası koşuyor. Dikkat edeceğimiz şeyler, array yapıyorsak limitlerine dikkat edeceğiz. Başlangıcı sıfırdan mı birden mi başlıyor? Aşmamaya dikkat edeceğiz. Binlik bir array açtıysak indeks bini geçmemeli. E, while'ı sonsuz döngüde kalmamalı. Şuranın işlemini bir yerde bitmeli. E, bunlara dikkat ederek e, gereken işlemleri bu şekilde yapabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.